Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerin çiçek açabilmesi için çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Eğer orkideleriniz aylardır hiç çiçek açmadıysa bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeye çalışın. Orkidelerin çiçek açması için şu anda tam ideal bir mevsimdeyiz. Orkideler özellikle ilkbahar ayında bol bol yeni çiçekler çıkarırlar. Bunun için dikkat etmeniz gereken tabii ki bir takım püf noktalar var. Orkideler hem ana çiçek dalı çıkarırlar hem de yan dallar yani boğum yerlerinden çiçek dalı çıkarırlar. Bugün sizlere orkidelere çiçek açtıracak iki farklı yöntemden bahsedeceğim. Hemen sizlere orkidelerinizin çiçek açması için yapmamız gereken ilk işlemden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere orkideler çiçekleri uzun süre canlı kaldıktan sonra dökülmeye başlar. Yani bu normal bir süreçtir. Çiçeklerini döktükten sonra ya da solmaya başladıktan sonra ilk yapmamız gereken şey orkidenin solan ve dökülen çiçek dallarını yeniden budama yapmak gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Orkidenin bakın çiçek çıkmayan boğum yerleri bu şekilde yeşil olur. Yani bunların içinde küçük çiçek filizleri vardır. Üstteki ise gördüğünüz bakın çiçek artık dökülmüş ve boğum yeri boş kalmış. Bu yüzden budama yapmamız gerekirken boş boğum ile dolu boğum arasından kesiyoruz. Boş boğumlardan artık çiçek dalı çıkmaz. Fakat her bir boğum yeri eğer yeşil ise bunlardan çiçek çıkma ihtimali vardır. İkinci budama şekli ise bakın yan dal, yani ikinci kere çiçek dalı çıkarmıştı ve şimdi ben ikinci çiçek dalını da budadım ve yine boş boğumlar. Eğer ucunda bu şekilde küçük bir filiz varsa kesinlikle bekletmeyin. Bu aylarca kalsa da yeniden çiçek dalı çıkarmaz. Sadece çiçek dalının çıkarmasını uzatmış olur. Yani çiçek dalı sararmadan ve mevsimi geçmeden mutlaka budama yapmanız gerekiyor. Bakın bu şekilde çiçekleri solduysa ve artık bir tane çiçeği kaldıysa mutlaka erkenden budama yapın. Yine aynı şekilde budama yapıyorum. Bakın yine ucunda küçük bir filiz var. Fakat bu yeniden çiçek dalı çıkarmaz, uzamaz yani. Bu yüzden budama yapmanız gerekiyor. Orkidenin çiçek dalları eğer eğri ise bu şekilde çubuklarla sabitleyebilirsiniz.
İkinci yapmamız gereken önemli nokta ise budadığımız çiçek dallarının kesilen yerlerine toz tarçın dökmek. Bu işlemi aslında yapmasanız da olur fakat çiçek dalının sararmasını ya da bu bölgenin kesildikten sonra kurumasını engellemek için ben bu şekilde toz tarçın da döküyorum. Toz tarçını çok hafif bakın kesilen yere sürüyoruz. Çünkü antiseptik özelliği olduğu için dalın kurumasını ve sararmasını engelleyecektir. Evet, bu kadar sürüyorsunuz ve bu artık çiçeğimiz için yeterli. Budama işleminden sonra üçüncü püf noktamız orkidelerin çiçek dalını çıkarabilmesini teşvik etmek için bugün yeni bir sıvı bitki besini hazırlayacağım. İçerisine suyumu koydum. İçerisine yumurtaları koyacağım. Öncesinde yumurtaları çeşmede yıkayacağım ve daha sonra tencerenin içerisine koyup kaynatacağım. Böylelikle haşlamış olduğumuz yumurta suyunu evdeki bütün çiçeklerimize verebiliriz. Ben sadece 2 tane yumurta kullanıyorum. Sizler istediğiniz kadar yumurta kullanabilirsiniz. Yumurta sayısına göre suyu daha da artırabilirsiniz. 2 yumurta için ben 1 litre su koydum ve kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra mutlaka ocağın altını kapatın. Daha fazla kaynatmayın. Bakın 10 dakika kaynadıktan sonra hemen ocaktan aldım ve içindeki yumurtaları çıkarıp suyun soğumasını bekleyeceğim. Evet, suyumuz soğudu. Artık bu suyu evdeki bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Hem orkidelerinize hem de evdeki menekşelerinize, aloe vera çiçeklerinize ya da diğer bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Bunun çiçeklerinize hiçbir zararı olmaz fakat çok faydasının olduğunu sizler de göreceksinizdir. Bu su içerisinde bol miktarda vitaminler var. Potasyum, kalsiyum ve fosfor. Bu çiçekler için çok önemli. Bugün size bu suyu iki farklı yöntem ile orkidelere nasıl vereceğimizi göstereceğim. İlk olarak bu suyu orkidelerimize doğal sıvı bitki besini olarak verebiliriz. Hiç çiçeği olmayan, yani hiç çiçek dalı olmayan orkideler için nasıl kullanılması gerektiğini göstereceğim. Bunun için her bir saksıya 5 yemek kaşığı kadar bu yumurta kabuğu suyundan veriyorum. Özellikle hiç çiçeği olmayan orkidelerin kısa sürede çiçek dalı çıkarmasını teşvik eder. Bunu özellikle ayda bir kere ya da 20 günde bir kere verebilirsiniz. Kullanım sıklığını çok aşırı yakın vermeyin ve arada mutlaka su vermeyi de unutmayın. Her iki sıvı bitki besini arasında normal bir sulama zamanının olması gerekiyor.
Özellikle yumurta kabuğu suyu orkidelerin çiçek sayısının fazla olmasına ve birden fazla çiçek dalı çıkarmasına da yardımcı olur. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz için hazırlamış olduğum yumurta kabuğu suyunu bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Ve budadığım orkide dallarına bu sudan sıkacağım. Özellikle orkidenin boğum yerlerinden, yani bu var olan çiçek dalları ve budama yapmıştık. Bunların boğum yerlerinden tekrar çiçek dalı çıkarabilmesi için bu şekilde vitamin desteği sağlıyoruz. Boğum yerlerini yumuşak tutarsanız eğer çok daha hızlı çiçek dalı çıkar. Bu işlemi haftada bir kere yapabilirsiniz. Özellikle havalar şu anda artık ısınmaya başladığı için sık aralıklarla bu sudan eğer sıkarsa boğum yerlerindeki filizler büyür ve çiçek dalına dönüşür. Ve özellikle yapraklardan da sıvı bitki besini desteği sağlamak istiyorsanız bu şekilde sıkabilirsiniz. Yalnız gövde kısmına su girmemesi gerekiyor. Ve yapmanız gereken en önemli işlem, bu işlemi yaptıktan sonra mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına koyun ve hafif pencereyi de yukarıdan açarsanız daha hızlı üzerinde kuruyacaktır. Yaprakların da canlanması ve vitamin desteği alması orkidenin çiçek çıkarmasını kolaylaştırır. Dikkat etmeniz gereken, çiçeklere kesinlikle sıkmıyoruz sıvı bitki besinlerine, yoksa çiçeklerde lekeler oluşmasına sebep olur. Bakın küçük çiçek dalı çıkardıysa yine bunlara da bu şekilde haftada bir kere su sıkabilirsiniz. Bakın yine yeni hiç çiçek dalı olmayan boğum yerlerine aynı şekilde sıkıyorum. Ve bu da yeni kökler çıkarmasını ve sağlıklı yapraklar çıkarmasını destekleyecektir. Düzenli olarak bunları yaptırdığınız takdirde gördüğünüz üzere bakın bol bol yeni çiçek dalları çıkar ve bir orkide birden fazla çiçek dalı çıkarabilir. Özellikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Orkidelerinizin bu şekilde çiçeklenebilmesi için mutlaka ama mutlaka orkidelerinizin bol ışık aldığından emin olun.
Ve anlattığım püf noktalara mutlaka dikkat edin. Hoşça kalın.